Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Duru ile yapboz yapacağız. Ablacığım, yapbozumuzda ne var?
Aslan var. Öbür aslan var. Bu da hmm, bu ne bilmiyorum onun da. Şey var.
Evet.
Bunun da inek ve bunun adı da Suzu ve bunun adı da Fil ve bunun adı da İ, bunun adı da Bebek.
Sen hepsini biliyorsun. Süper. Şimdi bu yapbozumuz kaç parçalı onu biliyor musun?
On yedi.
on iki, evet.
Bak böyle konuşmaya döner.
Bu aslan, bu da dede, bu da şey var, ama bundula var ama bundula yok.
Anladın mı?
Hepsinin kulağı var bir tanem. Sadece bazılarının üstte. Kafasının üstünde. O yüzden. Hadi o zaman yapbozumuza başlayalım, ne dersin?
Tamam. Nereye dudak? Nerede? Nerede? Oo.
Aslanın kafasını mı bulmaya çalışıyorsun?
Hı hı.
Ben görüyorum.
Nerede? Heh, burada.
Buldu Duru.
Şimdi buldum.
Hadi bakalım. Aslanın kafasını koydu Duru. Ve şimdi devam ediyor.
Uy, babası ne babası?
<laughs> Öyle mi?
Uy, babası. Anne desine bu.
Öyle mi?
Ama benim dibi dadana bu odunda.
Evet ablacığım, çok doğru söylüyorsun. Hadi devam edelim. Koy bakalım. Aferin sana. <laughs> Duru yapbozun çoğunu yaptı.
Ama şimdi bitmedi.
Hadi biraz daha.
Şimdi bir tane yaptım.
Evet, daha bitmedi. Süper.
Demedim şimdi.
Bitirmedi Duru.
Ee, onu dudak. Eh, buraya.
Evet, onun üstünde bulutlar var.
Bu. Ben de susuzum.
Su mu içeceksin? Çok mu susadın?
Hı hı.
Açayım mı sana?
Oh.
Oy. <laughs> Sıçradı mı?
Hı hı.
İç bakalım. Oy, ne kadar büyükmüş o. Bardağa doldursaydık onu. <laughs> Oy. <laughs> Bardağı doldurayım mı yoksa ister misin? Yoksa yeter mi?
Ne der?
Tamam o zaman yapbozuna devam edebilirsin. Oy. Ah! <laughs> Hadi devam et yapboza.
Dım. Bu, aa, adı da burama demiş.
Süper.
Bu, bu, burun da bura, burama demiş.
Aa, sen öyle yapınca oran mı acıdı?
Duralım. Bizim.
Bir şey olmaz, geçer.
Dur anne bana süt vermiş.
<laughs> Bir şey olmaz, geçer bir tanem. Hadi devam et.
Tamam. Şimdi bunu buraya
Evet, şimdi bunu yapıyoruz. Nereye koyuyorsun sen şimdi?
e, arıyoruz.
Hmm, orası neresi? Hangi hayvanları koyuyorsun?
Aa, burasıymış.
Aa, evet bir tanem.
Buradan.
Bulamadın mı?
Ne? Neden oldu?
O yapbozun üstünde ne var bir söyle bana.
Hmm. Ee,
Elindeki yapbozun üstünde ne var bir tane?
hmm. Dur.
Filin kafası var değil mi?
Alan
Bir de Zuzu'nun ayağı var.
var. Bir de hmm, bir şey var. Onu var. Ve dit var.
Evet ablacığım, hadi o zaman. On, onların olduğu yere koyabilirsin.
Doydum.
Biraz daha yana çek. Aferin sana.
Dedim.
Süper. Şimdi öbürlerine devam edelim.
Kakali. Oy. Şimdi ya. Şimdi oldu. Bismillah de olur.
Evet bir tanem. Bismillah deyince olur.
Ay.
Aslanın kafası mı o?
Uy. Uy.
Süpersin.
Uy.
Oy. <laughs>
Şimdi oldu.
Evet. Biraz yamuk oldular ama oldu.
Ay. Ne dedim ya?
Evet ablacığım. Oy biraz onu götür. Biraz da o bulutları. Tamamdır, tam oldu ablam, tam oldu.
Ay.
Hmm. Nereye durdum? Evet, biraz.
Evet, bulutların olduğu yere değil mi?
Orada bulutlar var.
Evet, orada bulutlar var.
Oy. Şimdi orada biraz da tutalım. Oy.
Yaptın mı?
Yapmadım.
Yapamadın mı? Yardım edeyim mi?
Evet.
Edeyim mi? Tamam. Öyle bastırınca olmaz, bekle. Bak şöyle yapacaksın.
Ben yaptım yaptım.
Yaptın mı? Süpersin o zaman sen. Hadi devam et o zaman. Evet. Yapmak üzere. Yaptın mı?
Ne yapmadım?
<laughs> Çoğunu bitirdin ama.
Bitirmedim, bunu bitirmedim, bunu da bitirmedim.
Evet, doğru söylüyorsun.
Mesela
Evet, Duru son parçayı takıyor. Ve yapbozumuz bitti. Duru kendi başına yapbozu yaptı.
bir tane. Şimdi bir tane bulayım.
Bir daha mı yapacaksın?
Ha, bugün de değerlendim. Ben ablamı umarım neden basmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ablamı umarım. Bye bye. Ablamı umarım. Neden basmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.